Değerli basın mensupları, Organize Sanayi Bölgemize hoş geldiniz. iki bin yirmi üç yılında yaptığımız faaliyetleri size özetleyecek ve iki bin yirmi dört için vereceğimiz mesajları söylemek için bugün buradayız. Üç ana başlık altında size yaptığımız işlerle ilgili bilgi vermek istiyoruz. Birinci başlığımız firmalarımızın nitelikli personele ulaşması ve insan kaynaklarının çeşitlendirilmesi için yaptığımız insan kaynakları projeleri. Bu konuyla ilgili Merve Hanım bilgi verecek. İkinci kısmımız fabrikalarımızın ve bölgemizin altyapısını geliştirmeye yönelik yaptığımız teknik hizmetlerle ilgili. Bununla ilgili de bölge müdürümüz Tunan Bey bilgi verecek. Diğer konularla ilgili de genel olarak sosyal konular ve organize sanayi bölgesinin çevresine etkileri konusunda ben size bilgi vereceğim. Bizim için çok önemli olan ağaç dikimiyle birlikte başlamak istiyorum. iki bin yirmi üç yılında dört bin dokuz yüz ağaç diktik. Bunun dört bin beş yüzü organize sanayi bölgemizin genel e, yeşil alanlarına, dört yüz tanesi de Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası'nda yüzüncü yıl hatıra ormanı oluşturmak için diktik. Arsa tahsisleri yaptık. Sınırlı olmakla birlikte elli bin sekiz yüz beş metrekare sekiz firmaya arsa tahsisi yaptık. Elimizdeki araziler bu kadardı. Genişleme faaliyetlerinde sona geldik. Genişlememiz bakanlık onayını aldık. iki milyon iki yüz bin metrekare. Genişlememiz için şu anda Tarım Bakanlığı Komisyonu'nda bekleyen bir dosyamız var. E, bu genişlememiz de yerine getirildikten sonra şu anda sırada bekleyen yirmi altı firmayla birlikte iki milyon iki yüz bin metrekarenin tamamını tahsis etmiş olacağız. Organize sanayi bölgemize talep devam ediyor. E, yirmi altı firmamız olmasına rağmen biz bu firma sayısının seksen civarına ulaşacağını düşünüyoruz. Firmaların taleplerine göre parsel büyüklüklerini belirlemeye çalışıyoruz. Ayrıca yeni genişleme alanında üç yüz bin metrekare orta yüksek teknolojiler için alan ayırdık. Bu da Kütahya'nın sosyoekonomik durumunun daha ileri taşınabilmesi için yüksek gelir seviyeli insanları da bölgemize çekebilmek için yapmış olduğumuz stratejik bir hamle. MOBESE kameralarını koyduk. Yatırımcımız için güvenlik çok önemli. MOBESE kameralarımız da bu şekilde yaklaşık üç yüz yirmiye çıktı. Bölgemizde şu anda kör nokta kalmadı. yedi yirmi dört bölgemiz izlenir hale geldi. Ee, ana kavşağımıza trafik ışıklarını biz yerleştirdik. Trafik ışıklarını da şu anda kazaları önlemek için aktif olarak kullanıyoruz. Günün yaklaşık on altı saati trafik ışıkları yanıyor. Organize sanayi bölgemizdeki çünkü trafik her geçen gün işliyor. İnşallah yol problemimiz de çözülene kadar e, bu bizim kazaların biraz önüne geçecektir diye düşünüyoruz. Sürdürülebilirlik için ben geçen toplantımızda da söylemiştim. En kestirme yol bizim için I S O belgesi alıp bu sistemle devam etmekti. elli bin bir Enerji Yönetim Sistemi Kurulumu belgesini bölge olarak aldık e, ve bu doğrultuda firmalarımıza da enerjiyi verimli kullanma konusunda örnek olduk ve onları da yönlendirmeye başlamış olduk. E, akaryakıt istasyonu yıllardır e, yapmak için çaba sarf ettiğimiz E, bir hizmetimizdi. Akaryakıt istasyonumuzun da yerini şu anda ön tahsisle tahsis etmiş durumdayız. İnşallah iki bin yirmi dördün ilk yarısında akaryakıt istasyonumuzda meydana gelmiş olacak. Yatırımcımıza hizmet vermeye başlayacak. E, yükleme merkezi konusunda yıllardır çaba sarf ettiğimiz bir e, Alayurt yükleme istasyonumuz vardı. En son milletvekillerimizle birlikte Ankara'da yaptığımız, Devlet Demiryolları Ankara Genel Müdürlüğü'yle yaptığımız konuşmalarda yükleme merkezimizin iki bin yirmi dört yılı içerisinde tamamlanacağını e, öğrendik. İnşallah iki bin yirmi dört yılı içerisinde yükleme merkezimiz yapılmış olacak. Bu da Kütahya'da ilk yükleme merkezi olması hasebiyle şehrimize başka bir ivme kazandıracaktır. Zaten biliyorsunuz şehrimiz e, jeolojik olarak, yani coğrafi olarak Türkiye'nin batı merkezi konumunda. İnşallah demiryolu taşımacılığıyla da bunu biz bir basamak üste çıkarmayı hedefliyoruz. Müsaadenizle demin bahsettiğim gibi bölgemizin insan kaynakları sorumlusu Merve Hanım firmalarımızın insan kaynağını geliştirmek için neler yaptığımızla ilgili size bilgi versin.
Ben öncelikle İşte O S B'den bahsetmek istiyorum. İşte O S B Ekim iki bin yirmi üç itibariyle faaliyetlerine başladı. Firmalarımızın istihdam sorununu çözmek amacıyla, yani biz de destek olmak amacıyla firmalarımız için bir kariyer platformu oluşturduk. Öncelikle onların, e, hangi departmanlarda eksikleri olduğunu tespit ettik. Bunun için bir insan kaynakları çalıştayı düzenledik. Buraya tüm İ K'cılarımız, e, teşrif etti. Birlikte konularımızı görüştük. Hangi konularda eksikleri var bunları tespit ettik. Bunun üzerine de meslek liselerimizle, meslek lisesi müdürlerimizle bir görüşme ayarladık. Onlardan personel istihdamı için destek istedik ve işte O S B'yi tanıttık. Daha sonrasında muhtarlarımızı davet ettik ve onların, e, personele daha yakın olduğu için bir destek istedik. Onlara da işte O S B'yi tanıttık. Şu anda firmalarımız bu kariyer platformumuza girerek ilanlarını açmakta ve tüm Kütahya'mıza hizmet vermektedir. İşkur temsilciliği aldık iki bin yirmi üç yılında. Ee, İşkur hizmet noktasıyız artık. Bizim firmalarımız gelip başvuru yapıp İşkur'un tüm hizmetlerini buradan karşılayabiliyorlar. iki bin yirmi iki Temmuz'da başladığımız O S B Akademi faaliyetlerimiz iki bin yirmi üçte de, e, tüm hızıyla devam etti. Toplamda iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç yılında, e, yirmi dört eğitim verdik ve beş yüz yetmiş katılımcımız oldu. iki bin yirmi dört yılında da ücretsiz eğitimlerimize devam edeceğiz ve faaliyet vermeye, e, devam edeceğiz.
E, müsaadenizle teknik olarak yapılan altyapı yatırımlarıyla ilgili bölge müdürümüz Tunan Bey size bilgi verecek.
Teşekkür ederim başkanım. Geçmiş yıllarda açtığımız iki bin yirmi yılından bu tarafa başlatmış olduğumuz ikinci genişleme bölgemizde yaklaşık on parsel oluşturduk. Ee, En küçüğü yedi bin metrekare, en büyüğü yüz bin metrekare olmak üzere. Tabii bu bölgemizde tahsislerimiz yapıldı. Yapılan tahsislerin akabinde e, bu bölgelerimizin elektrik, doğalgaz, su, kanalizasyon, internet, mobese e, altyapılarını tamamladık. E, bununla beraber e, burada elektrik dağıtım binamızı, kanalizasyon terfi havuzlarımızı yaptık. E, şu anda yol kaplama faaliyetimiz bitmek üzere. Dolayısıyla bu bölgemizde artık yatırımcılarımızın çok rahatlıkla kullanabileceği e, bir seviyeye ulaştı. Bölgemizin geri kalan tüm kısmı gibi. E, bununla beraber iki bin yirmi üç yılında e, yönetim kurulumuzun kararıyla hizmet araçlarımızın kalitesini arttırmak adına yeni bir süpürge aracını da, yol temizleme aracını da bölgemizin araç parkuruna kattık. E, bu şekilde temiz ve e, yeşil bir O S B olma yolunda daha emin adımlarla ilerliyoruz. Yine aynı şekilde O S B genelinde yaklaşık dört bin beş yüz metrekare alanda e, yabani otların önüne geçebilmek adına dekoratif taş uygulamaları yaparak e, bölgemize gelen misafirlerimiz için e, görselliği daha da arttırdık. Bununla beraber bu sene belki de en büyük yatırımımız yine çevreyle ilgili olarak arıtma tesisimizin revizyonuydu. E, malum seramik porselen ağırlıklı bir bölge olmamızdan dolayı çok ciddi manada arıtma tesisimize gelen e, bir çamur problemimiz vardı. Askıda katı madde problemimiz vardı. Bununla ilgili arıtma tesisimizde e, yeni havuzlar ve silo sistemi kurarak daha önce başkanımızın da ifade ettiği gibi belki Türkiye'de ilk olacak bir proje imza atarak güzel bir arıtma sistemi kurduk. İnşallah onu da e, bugün ve yarın e, çalışmalarımızı bitirip e, devreye alacağız. Bu şekilde iki bin yirmi üç yılını e, nihayete erdirdik.
Teşekkür ederim. iki bin yirmi üçte tabii epey çalışmaya devam ettik. iki bin yirmi dörtte de çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah bütçemiz e, yaklaşık üç milyar civarında bir bütçemiz var iki bin yirmi dört yılı için. Yeni genişleme alanlarına kadar planlanmış ve hesaplanmış vaziyette. Demin de bahsettiğim gibi umuyorum yirmi altı firmaya ilk olarak yapmak üzere yetmiş seksen parsel daha tahsis edeceğiz ve bölgemizi Kütahya'nın lokomotif bölgesi olmak yolunda hızla ilerleteceğiz. iki bin yirmi dörtten firmalarımızın ve bizim beklentimiz iki bin yirmi üçten daha iyi olacağı düşüncesi bizde hakim. Bunun sebebi de şu bilinmezliklerin ortadan kalkması, ekonomi politikasının oturması, en azından depremin getireceği sonuçların şu ana kadar hesaplanabilmesinden kaynaklı. İnşallah firmalarımız da iki bin yirmi dörtte önemli hazırlıklarla devam ediyorlar. Sayılarımızda bir eksilme olmadı. Belki çok kayda değer bir artış olmadı ama enerji tüketiminde iki bin yirmi üçte biraz düşüşler olsa da çok fazla sayı eksilmemiz olmadı. Bu bizler için umut verici bir durum. İnşallah iki bin yirmi dört yılında da sayılarımız artacak. İşte insan kaynakları birimimiz, birimimizin yaptığı yetişmiş personel desteğiyle ve burada yaptığımız bence en önemli hizmetlerden bir tanesi Ee, Anadolu Teknik Meslek Lisesi, bu lisemiz çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yatırımcılarımızla desteğiyle e, tahmin ediyorum bir iki sene içerisinde e, Kütahya'nın en modern laboratuvarlarına ve atölyelerine sahip olacak. E, mezun vermeye başlayınca da farklı bir Kütahya ekolü yaratacak diye düşünüyoruz. Onlar da bütün hızıyla devam ediyor. Bizim de desteklerimiz devam edecek. Kütahya'ya sosyal anlamda e, lokomotif bir bölge olmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. iki bin yirmi dört yılında tüm Kütahya'ya, bütün yatırımcılarımıza sağlıklı, huzurlu ve başarılı bir yıl olmasını diliyoruz iki bin yirmi dört yılının. E, hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun.